Hepinize merhaba. Bugün komik montaj videosu çekeceğiz. Enes Batur'la alakalı sürpriz olsun. Videoyu sonuna kadar izleyin. Ve başlayalım. Birader, bu işler böyle gitmiyor. Buradan çıkamayacağız. Sen nereden biliyorsun lan? Biliyorum işte. Oğlum, sen asıl kim olduğumu biliyor musun lan? Evet, böyleydi videomuz. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Devamı gelmesini istiyorsanız da 2 like atmayı unutmayın. Ya dislike atın ya gelmemesi için dislike atabilirsiniz yani. İstemiyorsunuz bir daha bu bölümü. Bunun başka bir bölümünü. O zaman dislike atın abi. Tamam mı? Hadi bay bay. Pardon, videoyu durdururum yanlışlıkla, bay bay.